Dostlarım merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videonun konusu başlıkta gördüğünüz üzere Free Fire'a kanunsuzlar gelecek. Yeşil kanunsuzlar. Garena Instagram üzerinden resmi Instagram hesabından paylaşmıştı. Ve kanunsuzlar seçildi. Böyle 2-3 tane kostüm koymuştu ve kanunsuzlar yorumla yani demişti zaten. Yorumlarda en çok hangi şık seçilirse o gelecek diye. Ve kanunsuzlar seçildi, yani yeşil kanunsuz. Ve ne zaman geleceğini falan bu videoda birazdan anlatacağım. Hadi videomuza geçelim. Dostlarım, ekranda gördüğünüz üzere 4 tane kostüm var. İşte bu kostümlerde bunlardan birini seçmek gerekiyordu ve B en çok, yani kanunsuz, yeşil kanunsuz en çok şeyde seçilmişti. Ve çok yakında geri dönüyor dedi. Oylama sonucu bugün paylaşmışlar. 19 saat falan olmuş paylaşalı. Ben de yeni görmüştüm. Ne zaman gelir, çok yakında dedi. Yani 2 ya da 3 gün içinde gelmesi bekleniyor. %100 gelecek zaten. 2 ya da 3 gün içinde gelir. Ama şöyle bir üzücü haberim var. %100 elmas yani atölyeye koyarlar. Atölyede olur yani. %100 elmaslı yani. Beleşe vereceğini zaten sanmam yani. Öyle bir şey olacağı imkansız gibi bir şey. Çünkü Garena'dan bahsediyoruz. Para yiyen bir şey. Dostlarım, kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu videomuzun da konusu bu kadar.